Günaydın. Sabahın köründen sizlere sesleniyorum. Bugün günlerden yirmi sekiz Ekim. Yani yarım günlük bir <laughs> iş gününe birlikte gidelim istedim. Çünkü oradan çıkınca da şu tırnaklarımı artık yaptıracağım. Bugün böyle bir rakı beyazı tarzı, daha soft, daha tertemiz duran bir oje istiyorum. <laughs> Bugün dediğim gibi şu tırnaklarımı yaptıracağım. Çünkü bayağı uzadılar. Ve böyle rakı beyazı istiyorum. Yani temiz duran bir oje istiyorum doğrusu. Şöyle damacana boyda kahvem var. Hava yağışı gösteriyor. Ama çok da yağacak gibi değil. Yani saatlik dağılımına baktım. Hiçbir yağış yoktu. Bu arada dün bayağı bir deprem oldu. Yani akşam böyle on bir civarıydı. on bire geliyordu saat. Akşam on bire geliyordu saat. İçeride Yusuf'la oturuyorduk. Böyle koltukta yatıyordum. En başta bir sallamaya başladı. Hani böyle İzmir'de de çok sık deprem olduğu için ben gidecek diye bekliyorum. Yani bitecek diye bekliyorum. Salladı, bitmiyor, bitmiyor ve bizim böyle televizyon duvara sabit değil. O kadar sallanmaya başladı ki arkasından bir kere daha sanki vurdu. Yani sanki iki deprem gibi hissettim. Bilmiyorum iki deprem miydi, görmedim. Sonrasında Balıkesir'de altı nokta bir büyüklüğünde deprem olmuş. Yani onu hissetmişiz. Buradan da tüm hani Balıkesir'e de geçmiş olsun diliyorum ve çevre iller de inanılmaz hissetti. Yani biz de çok hissettik. İstanbul'dan filan da bayağı duyulmuş. Gerçekten şiddetli bir depremdi. Hani bilmiyorum yüzeye yakın diye mi böyleydi ama inanılmaz salladı. Ee, sadece böyle hani aşırı alttan vurmadığı için bir şeyleri döküp yıkmadı ama çok uzun bir süre hani böyle bir salınım yaptı. Gerçekten korktum. Zaten akşam birçok kişi dışarı çıktı. Yani herkes çok korktu. <sighs> Öyle yani, umarım Allah bir daha aynı şeyleri yaşatmaz diyorum. Bir Maraş depremin gibi bir felaketi umarım yeniden hiçbir ilde yaşamayız. Gerçekten çok zor yani. Öyle buradan da herkese geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Şimdi servisi bekliyorum. Bir dudağımıza ruj sürelim. Bugün dedim ya kalıcı ojeye gideceğim. Hep gittiğim yer bana mesaj attılar. Hani işte size, e, cilt bakımı da hediye edelim diye. Olur dedim. Bakalım bir cilt bakımına da gireceğiz eğer <laughs> öyle devam ediyorsa. Şu benim favori kalemimi sürüyorum. Bu dudak kalemini kesinlikle alın. Çok güzel duruyor. Yani benim herhalde dördüncü bitirişim. Üstüne bunu süreceğim ya. Bu da uygun fiyatlı. Fare dudak ürünü. Lip balm şeklinde gloss.
Neyse, sizi arkadan daha da fazla Yusuf'un alarmına maruz bırakmayayım. Ben de artık son böyle hazırlanayım. Çantamı hazırlayayım ve çıkalım. Zaten bugün benimlesiniz. Birlikte tırnaklarımızı yaptırırız, cilt bakımına gideriz. Oradan da eve gelir bir duş alırım diye düşünüyorum. Sonra akşam belki Esra'larla bir oyun oynarız. Yoksa da çıkar kahve içeriz. Böyle bir gün olacak yani. Böyle bu yarım günü güzel değerlendirmek istiyorum. Yarın full tatiliz zaten. Yarın da kahvaltıya anneme gideceğiz. Böyle yumurtalı ekmek istedim. Canım çekiyordu. Kahvaltıda onları yiyeceğiz bakalım. O zaman gün başlasın diyorum. Saat altı buçuk itibariyle sizleri seviyorum. Ve çıkış yapıyorum. Bugün gerçekten mutluyum. Yani on ikide işten çıkacak olmak beni aşırı motive etti. Kombinim de şöyle bembeyaz üstüne yeşil ceket. Hadi orada görüşürüz. Eve geldim. Koştur <laughs> koştur yemin ederim. beş dakikaya hemen çıkmam gerekiyor. Allah'tan tırnakçım çok yakın, yani karşıya gideceğim. Evimin karşısına. <laughs> Karşı derken yanlış anlaşılmasın. Hemen evimin karşısına geçeceğim. Yani o kadar yoruldum ki bu yarım günde bile ben nasıl bu kadar yorulmayı başardım. Bu yol beni bitiriyor arkadaşlar. Gerçekten işinizi eğer hani böyle bir alternatifiniz, opsiyonunuz varsa kesinlikle evinize yakın olanı seçin. Çünkü yani ne kadar fazla artısı olursa olsun tabii ki bazılarının dengede olması gerekiyor ama bu kadar uzak mesafede çalışmak beni mental olarak mahvetti. Yani şu bir yılım beni <laughs> çok geriye götürdü, öyle söyleyebilirim. Hani benden size bir tavsiye olmuş olsun, dinlersiniz dinlemezsiniz. Tabii ki kendi fikriniz daha önemli. Ama bence evinize yakın olan bir opsiyon varsa yüzde yüz tercih edin. Çünkü diğer türlüsünü yaparım, İşte şu busu daha iyi deyip deyip gidiyoruz. Yok, yok olmuyor yani, olmuyor. Hani o yolda bir buçuk iki saat gidiyor ya ve bunlar hani bir buçuk iki saat giderken, bir buçuk iki saat dönerken derken sizi hayattan soğutmaya başlıyorlar. Her neyse, şimdi tırnaklarımızı yaptıracağız. Size sabah da söylemiştim. Şu an burada o kadar kötü gözükmüyor ama yok, gözüküyor. Diplerim ne kadar geldim. Bu arada bu rengi çok severek kullandım. Ama şimdi gidip ben de çok alışkın olmuş olduğunuz rakı beyazı tonlarında yaptıracağım. Size orada da açarım. Bugün de hava çok mu sıcak ne anlamadım yani. Böyle kabardıkça <laughs> kabardım. Çok ben konuşmayayım en iyisi. Sizi bir an önce orada açayım yoksa, yoksa geç kalacağım. Zaten bu sefer YouTube'a çekiyorum.
Aa, nasıl olacak yani?
Evet. Vlog'taydım. Sizi vlog'a dahil ettim. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Zaten ben de kilo ile et çıktığı için.
Böyle hani bir şey yiyince de tatsızmış gibi gelecekmiş.
Şimdi bugünü almışız zaten. O zaman başka zaman tekrar alıyoruz.
Ee, ne zaman?
Ben Covid'im demiştim çünkü kemiklerimde ilk defa yaşadığım bir ağrı yaşıyordum ya, o zaman zaten kemik ağrısı falan şeydi ya.
Evet vardı. Şu temizliğini bir göstereyim dedim.
Olur.
Tertemiz oldu.
Buharda bekleyeceğiz bir on on beş dakika.
Böyle bekleyeceğiz mi?
Evet.
O zaman kapatıyorum.
Şimdi gözenekleri temizlemeye başlayacağım, sıkmaya başlayacağım.
Tamam.
Ee, ufak ufak acı hissedebilirsiniz burada. Özellikle burunda biraz var. Onun dışında zaten çok gözenek problemi dediğim gibi yok.
Tamam.
Dolu değiller yani. Hmm, şunu çok oynatmamak lazım.
Seni engelliyorsa oluyor.
Beni engellemiyor.
Ha, tamam.
Unutup anlık şey yapmayayım ışığı.
Bu kuruyor mu yoksa böyle?
Kuruyacak.
Hı.
Ama çok gerilmez.
Cilt bakımım bitti. Şimdi eve geldim. Var ya, bebek gibi hissediyorum. Ciddi söylüyorum, bebek gibi hissediyorum. Zaten inanılmaz uykum geldi, mayıştım yani. Neyse evde detaylı anlatırım. Ya benim kızım bıcı bıcı mı yapıyor? Benim kızım bıcı bıcı mı yapıyor? Ay çok mutlu bir prenses var burada. <laughs> Ay çok mutlu. Bu kız da mı spa günü yapıyor bugünü? Ha, bu kız da mı spa günü ilan etti bugünü?
Spa günü olduğu için çok mutlu Moka.
Evet.
Moka. Kızın mutluluğun gözlerinden okunuyor.
Bak sana masaj yapıyorum bir tane.
Zaten şu, şu lavaboya sığması diyor mu? Şu lavaboya sığması ben çok tatlı buluyorum.
Hadi artık durulanma vakti bir tane.
Moka.
Moka mutluluğunu biraz gösterir misin takipçi kankalarıma?
Mutluluğu gözlerini.
<laughs>
Yüzünden okunuyor mutluluğu.
Ama yok ya, bu sefer sevmedi değil, bayağı rahatladı aslında. Canım aşırı çektiği için şöyle bir Sushi'dan sushi söyledim. Bunu da merak ediyordum. Aslında birkaç videoda gördüm. Bu onigiriyi denemek istiyorum. Bakalım tadı nasıl. Ben karidesliyi söyledim. Bilemiyorum, ilk defa yiyeceğim doğrusu. Bu arada cilt bakımından sonra makyaj falan yapma dedi bir on iki saat. on iki saat suya sabuna da <laughs> dokunma dedi. Yani on iki saat yüzüne bir şey sürme dedi. Suyla temas etmesin diye söyledi oradaki kız. Bu arada cildimi bebek gibi hissediyorum. Ee, ve hayatımda ilk defa bir cilt bakımı yaptırdım. Size bayağı bir kesit aldığımı düşünüyorum. Bunları da yedikten sonra arkadaşlarımızla buluşup bir kahve içeceğiz. Ama berbat halde olduğumun farkındayım. Şu cilt bakımında saçlarınızın önleri de felaket derecede kötüleşiyor. İşte o sürdükleri yağlar, kremler geliyor ya. Ama bütün böyle gözeneklerimi derinlemesine temizledi zaten. Dedi ki hani gayet cildin güzel yani. Ben dedim gözenek problemim var. Sen benim gördüğüm ciltleri görsen dedim. Yani tabii ki belki hani birçok problemli cilde göre iyi olabilir. Hani sonuçta cildimde bir problem yok benim normalde. Gözenek harici. Bunlar da hani orada sıkma işlemiyle siyah noktalar çıkardıkları için hafif bir hassasiyet kaldı. Şu dudağımda nedense patladı, anlam veremedim doğrusu. Neyse hadi yemeğimizi yiyelim. Şu onigiriyi bir birlikte deneyelim. Bakalım nasılmış. Şuradan açın diyor.
Sarılı pilav.
Bakar mısınız buna?
Karbon kağıdına sarılı lapa pilav.
<laughs> Evet, bu arada bence en doğru tespiti Yusuf yaptı. Bir en başta hiçbir şeysiz yiyeceğim. Yani hiçbir şeysiz derken zaten bir tek soya sosu var. Şu, yani şu doku hiç hoşuma gitmedi de neyse. Hadi hadi. Onun dokusu bir acayip değil mi? Beğendin mi?
Yiyen, yiyen afiyet olsun.
Beğendin mi?
Hayır. Ben biraz daha geleneksel takılıyorum.
Ben bu arada sushi'nin bu Kaliforniya'sını seviyorum. Bunu yiyeyim. Bunu artık biliyorsunuzdur. Herkes bunu yedi. Sushi'danın normal bildiğimiz klasik Kaliforniya rolünü. Sonra görüşürüz. Kızım. Okey gel. Hadi gidelim. Gel aşkım. Gel gidelim gidelim gidelim.
Makişko. Gel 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 gel. Şimdi evden çıktık. Anneme kahvaltıya gidiyoruz. Makişko'yu da aldık. Evde çünkü yalnız kalması. Zaten bütün hafta içi biliyorsunuz ki yalnız kalıyor. Makişko'yu da aldık. Şimdi anneciğime kahvaltıya gidiyoruz. Tam bir anne kahvaltısı yaptı diye düşünüyorum. Çünkü canım çok yumurtalı ekmek istiyordu. Bakalım şimdi size sofrayı da çekerim. Haydi o zaman gidelim. Çok beklettik çünkü kadıncağızı. O zaman orada görüşürüz. Tam bir anne kahvaltısı. Bakar mısınız ya yumurtalı ekmekleri? <laughs> Burada da tavuklu börek yapmış anneciğim. Teşekkür ediyoruz bir tane.
Afiyet olsun yavrum. Bıçak vereyim mi?
Yok geldi.
Dur vereyim mi?
Alırım ben arkada. Onlar tırtıkları yok ya.
Var onların çocukları. dokuz Ekim yani.
Konser falan da oluyor ya.
Aynen.
<laughs> Bizim eğlencelerin saçmalık düzeyi peki. <laughs> Helal kız.
Ayağım tam tuttu. Burada gaz devam etsin. Ben böyle gideceğim.
<laughs> Gaz çalışmıyor. Değil mi?
Bacağım rahat.
Ay evet yani yordu.
Sağ bacağım üstte duruyor ya.
Ağrıdı değil mi?
Sen dene be he.
Bir şey değil mi? Yaz geldi gibi oldu.
İşte arada geliyor gibi oluyor.
Şahane bir scooter maceramızdan sonraki izlediniz yani. <laughs> Hele Yusuf bombişti. Şahane bir scooter maceramızdan sonra şimdi markete gidiyoruz. Marketten birkaç parça bir şey alacağız. Size orada açarım herhalde diye düşünüyorum. Çok yoğun olmuyordu çünkü. Böyle dedim ya şimdi hıncı hıncıdır. <laughs> Neyse. Birkaç parça bir şey alıp eve geçeceğiz. Artık çamaşır falan yıkamam gerekiyor. Yarın ne yazık ki iş var canım. Yani ama mutlu eden bir konu var. İki gün kaldı hafta sonunda. Dırın dırın dırı dırı. Keşke her hafta böyle çalışsak. Gerçekten söylüyorum şu hani evet ben de öneriyorum.
Ben bunu işverenlere öneriyorum.
Neden olmasın? Verimimiz artmaz mı? Ha? Artmaz mı? Neyse boş yapmayayım. Haydi markette görüşelim. İki tane sucuk yazmışım.
Hangisi bu?
O şu var ya indirimde.
Şundan bir tane mı?
Evet.
Bundan.
Evet.
İki tane mi?
Evet. Alınca söyle tık atacağım.
Aldım.
Tamam. Füme et yazmışım.
Şundan.
Evet.
Bundan kaç tane var?
Bir tane yazmışım.
Bundan bir tane daha mı alsam?
Ha?
Bir tane daha mı alsam?
Al.
Tarihine bakayım mı?
Tarihine bak.
Şubat.
Tamam.
Evet. Buradan var mı?
Sosis yazmışım. Sosis ama dana olandan istedim. Şu yüz yirmi dört doksan dokuz yazan var ya. Hadi aşkım.
Başka bir şey değil abi.
Bir tane mi kalmış? Ben şu yeşil zeytin biberliden alalım. Güzel de o. Sen de beğendin değil mi?
Hı.
Bence de. Eve geldim ve benimkini çalıştırdım. Birazcık temizlik yapsın hanımefendi. Biraz çalışsın yani, ne yapalım. Ben de şimdi anneciğimin verdiği böreklerden yiyeceğim. Hazır robotum <laughs> çalışıyorken. Belki bilmiyorum, makyaj masamı bir temizlerim ama üşenebilirim. Muhtemelen başka vlogta yapabiliriz. Şimdi robotu arkadan ses yapacak. Onun için sizi çok tutmak istemiyorum. Sabah yemiş olduğumuz böreklerden yiyeceğim. Akşam yemeğini böyle yapacağım. Vallahi canım ondan çekti. O zaman biz yemeğimizi yiyelim. Sizlerle kapanış için bir yerlerde görüşürüm diye düşünüyorum. Ya da birlikte bir kahve falan içeriz. Şimdilik sizi uğurlayacağım. Bildiğiniz yerden yine size seslenmeye geldim. Bu videoyu kapatacağım. Bu arada cilt bakımı ile ilgili çok detaylı paylaşmadığımı fark ettim. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Cilt bakımından çok memnun kaldım. Ee, bana medikal cilt bakımı uyguladılar ve Medik eight ürünlerini kullandılar. Medik eight'i zaten duymuşsunuzdur. Çok profesyonel bir e, marka. Onun yanı sıra böyle retinolleriyle falan da çok meşhur bir marka aslında. Ben de zamanında böyle Medik eight ürünlerini deneyimlemek istiyordum. Sadece fiyatları gerçekten yüksek. Ee, ama hani cildinize <laughs> böyle bakım yapmak için bir <laughs> sermaye ayırmak istiyorsanız bence gönül rahatlığı alabileceğiniz markalar arasında güzel bir eczane ürünü.
Bu açıdan böyle Medik ürünlerini de bu sayede deneyimlemiş olmak hoşuma gitti. E mesela bazı böyle cilt bakım ürünlerinin kokusu falan beni çok rahatsız eder. Bu ya bu tarz cilt bakım ürünlerinde e, böyle koku hassasiyetim vardır. Hani illa sıfır parfümlü ürün olsun demiyorum ama bazen kullanmış oldukları aromatik kokular beni çok rahatsız ediyor oluyor. Bunlarda kesinlikle öyle bir problem yaşamadım. Hatta C vitamini sürdüler en son. Güneş kreminin altına C vitamini çok güzel kokuyordu. Origins'in kremleri gibi kokuyordu ki o kremlerin kokusuna da bayılırım. Dediğim gibi eğer böyle bir cilt bakımı e, istiyorsanız ben gittiğim yerden zaten her zaman çok memnunum. E, aynı yerde tırnaklarımı da yaptırıyorum. Oranın sahipleri de iki tane eczane, iki tane eczacı arkadaş. E, zaten hijyene çok güvendiğim bir yer. Yani ben tırnakta da hijyene çok önem veriyorum. Çünkü biliyorsunuz hani kanayabilir. Birbirimize bakteri, virüs taşıyabiliriz. Bu açıdan tırnak yaptırdığım yerlerin hijyenine de çok çok önem veririm. Gittiğim yerden inanılmaz memnunum. Zaten herhalde iki iki buçuk yıldır, yani orası açıldığından beri hep aynı yere gidiyorum. Ee, şimdi cilt bakımından da çok memnun kaldım. Siyah noktalarımı falan sıktılar ve asla bir iz kalmadı. Hiç e, hayatımda da ilk defa bu arada cilt bakımı yaptırdım. Yani o kadar meraklı biri olmama rağmen hiç bugüne kadar gitmemiştim. Ama bundan sonra düzenli gidebilirim. Ee, size gece yatarken kullanmış olduğum şu <laughs> vitamini de göstereyim. Bu bir multi magnezyum takviyesi. Böyle geceleri ağrılarım oluşmaya başladı. Yani özellikle sırtımda falan çok ağrım olmaya başladı. Ya da işte ayaklarımda tüm gün ayakta kaldığım için. Magnezyum takviyesi de hani gece boyunca rahat uyumanızı sağlıyor. Daha dinç uyanmanızı sağlıyor ve ağrılarınızı hafifletiyor. Bu açıdan yani şu an deneyimliyorum doğrusu ve memnun kaldım. Yine Kiper'in markasını. Ben zaten bu markanın e, lipozomal multivitamininden çok memnunum. İkinci şişemi aldım hatta. Gayet böyle memnunum ve enerjime <laughs> enerji kattığını düşünüyorum. Eğer böyle yoğun bir temponuz varsa deneyimleyebileceğiniz güzel bir multivitamin takviyesi. Bundan da şimdilik çok memnunum. Ben bunu geceleri kullanıyorum. Zaten gece kullanımı da genelde öneriliyor. Bu şekilde yani kullanmış <laughs> olduğum ürünleri de size göstereyim istedim. Yarın iş var. Makyajımı temizleyeceğim ve yatacağım. Belki yarın ya da cuma günü de bir vlog başlatabilirim. Böyle iş günümü de dahil ettiğim bir vlog başlatmak istiyorum aslında. Muhtemelen o vlogun içerisine bitenleri de dahil edeceğim. Artık bir süre sadece vlog yayınlamayı planlıyorum ve vlogların içerisine favoriler, bitenler, e, onun harici zaten işte kozmetik alışverişim, giyim alışverişim, markalardan gelenler hepsini harmanladığım vloglar çekmek istiyorum. Yani vlog konseptiyle hayatımıza devam edeceğiz. Bu konu hakkında fikirlerinizi de aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.